Ankara Büyükşehir Belediyesi Makine İkmal Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı iki bin yirmi beşe iki milyon yetmiş beş bin yüz seksen ihale kayıt numaralı Oto Elektrik Kısmı üç yüz on dokuz Kalem Yedek Parça Alım İşi ihalemize hoş geldiniz. İhalemiz dört bin yedi yüz otuz dört sayılı Kamu İhale Kanunu'nun on dokuzuncu maddesi açık ihale usulüne göre yapılacak olup kısmi teklifi açıktır. Teklifler E K A P üzerinde elektronik ortamda değerlendirilecektir. İhalemizin yaklaşık maliyeti on altı milyon iki yüz doksan sekiz bin üç yüz altmış bir Türk Lirası elli kuruştur. İhalemizin toplam yaklaşık maliyeti on altı milyon iki yüz doksan sekiz bin üç yüz altmış bir Türk Lirası elli kuruştur. İhalemize on üç adet istekli firma E K A P üzerinden teklif vermek suretiyle katılmışlardır. Bunlar bir teklif sıra no ile Cahit Yılmaz, iki teklif sıra no ile Alto Makine Otomotiv İthalat ve İhracat Limited Şirketi, üç teklif sıra no ile Demir Yapı Gayrimenkul İnşaat Taahhüt ve Ticaret Limited Şirketi, dört teklif sıra no ile Ege Yıldız Otomotiv Yedek Parça Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, beş teklif sıra no ile Özer Oto Yedek Parça İnşaat Enerji Pazarlama Ticaret Limited Şirketi, altı teklif sıra no ile Höyük İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi, yedi teklif sıra no ile Beka Grup Danışmanlık İnşaat Ticaret Anonim Şirketi, sekiz teklif sıra no ile Parson Makine İnşaat Otomotiv Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, dokuz teklif sıra no ile Mehmet Kavuzlu, on teklif sıra no ile Öz Şimşekler Otomotiv İnşaat Turizm Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, on bir teklif sıra no ile Fatih Samet Kalaycı, on iki teklif sıra no ile Erginsan Otomotiv Hırdavat Taşımacılık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi, son olarak on üç teklif sıra no ile Baf Çevre Teknoloji ve Otomotiv Yedek Parça Ticaret Anonim Şirketi. Bir teklif sıra nolu Cahit Yılmaz'ın ihalemize vermiş olduğu toplam teklif sekiz milyon yedi yüz on bin dört yüz yetmiş Türk Lirası.
Firmanın vergi borcu, S G K borcu ve teyitleri sorguları devam etmekte olup geçici teminatını inceliyoruz. üç yüz elli bin Türk Lirası uygundur.
Uygundur.
İki teklif sıra ile ihalemize teklif veren Alto Makine Otomotiv İthalat ve İhracat Limited Şirketi'nin toplam teklifi üç milyon sekiz yüz doksan bir bin dokuz yüz doksan sekiz Türk Lirası. Firmanın vergi ve S G K borçları teyit, yasaklılık teyidi sorgusu devam etmektedir. Geçici teminatını inceliyoruz. yüz on yedi bin Türk Lirası uygundur.
Uygundur.
üç teklif sıranoğlu Demir Yapı Gayrimenkul İnşaat Taahhüt ve Ticaret Limited Şirketi'nin ihalemize vermiş olduğu toplam teklif yedi milyon yedi yüz otuz bir bin dört yüz elli Türk Lirası. Firmanın vergi borcu, S G K borcu, yasaklılık teyidi sorguları devam etmektedir. Geçici teminatını inceliyoruz. üç yüz bin Türk Lirası uygundur.
Uygundur.
dört teklif sıranoğlu Ege Yıldız Otomotiv Yedek Parça Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin ihalemize vermiş olduğu toplam teklif üç milyon iki yüz elli sekiz bin altı yüz elli Türk Lirası. Firmanın yasaklılık teyit sorgusu, vergi borcu, S G K borcu sorgulamaları devam etmektedir. Geçici teminatını inceliyoruz. doksan sekiz bin Türk Lirası uygundur.
Uygundur.
beş teklif sıranoğlu Özar Oto Yedek Parça İnşaat Enerji Pazarlama Ticaret Limited Şirketi'nin ihalemize vermiş olduğu toplam teklif iki milyon dört bin yedi yüz seksen dokuz Türk Lirası. Firmanın vergi borcu, S G K borcu sorguları devam etmekte. Yasaklılık teyidi sorgulaması devam etmekte. Geçici teminatını inceliyoruz. altmış bin beş yüz Türk Lirası
Uygundur.
uygundur. altı teklif sıranoğlu Höyük İç ve Dış Ticaret Limited Şirketi'nin ihalemize vermiş olduğu toplam teklif beş milyon sekiz yüz otuz iki bin altı yüz seksen dokuz Türk Lirası. Firmanın vergi borcu, S G K borcu, yasaklılık teyidi sorguları devam etmekte. Geçici teminatını inceliyoruz. yüz yetmiş beş bin Türk Lirası uygundur.
Uygundur.
yedi teklif sıranoğlu Beka Grup Danışmanlık İnşaat Ticaret Anonim Şirketi'nin ihalemize vermiş olduğu toplam teklif bir milyon üç yüz altmış üç bin üç yüz seksen beş Türk Lirası. Firmanın vergi borcu, S G K borcu ve yasaklılık teyidi sorgusu devam etmekte. Geçici teminatını inceliyoruz. yüz bin Türk Lirası uygundur.
Uygundur.
sekiz teklif sıranoğlu Partson Makine İnşaat Otomotiv Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin ihalemize vermiş olduğu toplam teklif üç milyon altı yüz kırk dört bin sekiz yüz yedi Türk Lirası. Firmanın yasaklılık teyit sorgusu, S G K borcu, vergi borcu sorgulamaları devam etmektedir. Geçici teminatını inceliyoruz. yüz yirmi bin Türk Lirası uygundur.
Uygundur.
dokuz teklif sıranoğlu Mehmet Kavuzlu'nun ihalemize vermiş olduğu toplam teklif bir milyon altı yüz doksan dokuz bin beş yüz elli Türk Lirası. Firmanın vergi borcu, S G K borcu, yasaklılık teyidi sorguları devam etmekte olup geçici teminatını inceliyoruz.
altmış bin Türk Lirası uygundur.
Uygundur.
on teklif sıranoğlu Öz Şimşekler Otomotiv İnşaat Turizm Gıda Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin ihalemize vermiş olduğu toplam teklif üç milyon sekiz yüz altmış iki bin yedi yüz on Türk Lirası. Firmanın S G K borcu, vergi borcu, yasaklılık teyidi sorguları devam etmekte olup geçici teminatını inceliyoruz. yüz elli bin Türk Lirası uygundur.
Uygundur.
on bir teklif nolu Fatih Samet Kalaycı'nın ihalemize vermiş olduğu toplam teklif beş milyon yüz kırk yedi bin iki yüz doksan dört Türk Lirası. Firmanın yasaklılık teyidi, vergi borcu, S G K borcu sorgulamaları devam etmekte olup geçici teminatını inceleyelim. yüz elli beş bin Türk Lirası
Uygundur.
uygundur. on iki teklif sıranoğlu Ergin San Otomotiv Hırdavat Taşımacılık Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin ihalemize vermiş olduğu toplam teklif iki milyon sekiz yüz altmış beş bin Türk Lirası. Firmanın vergi borcu, S G K borcu, yasaklılık teyidi sorguları devam etmekte olup geçici teminatını inceliyoruz. yüz kırk bin Türk Lirası uygundur.
Uygundur.
on üç teklif sıra nolu B A F Çevre Teknoloji ve Otomotiv Yedek Parça Ticaret Anonim Şirketi'nin ihalemize vermiş olduğu toplam teklif iki milyon yüz elli bin iki yüz seksen yedi Türk Lirası. Firmanın vergi borcu, S G K borcu ve yasaklılık teyidi sorguları devam etmektedir. Geçici teminatını inceliyoruz. yetmiş bin Türk Lirası uygundur.
Uygundur.
İhalemizin birinci oturumu burada sona ermiştir. Katılımlarınız için teşekkür ederiz.